Herkese tekrardan merhabalar. Biz Köçet'e geldik. Ordu'nun Çaybaşı ilçesi Köçet köyüne. Ee, Altınala'mızın kaynatasının mevlüdü var. Dün cenazesi vardı. Allah rahmet eylesin. Bugün de Kur'an okunacak. Kısa bir vlog çekmek istedim. E, mevlüdümüzü de, de çekeceğim. Bak bahçesi bahçe ya. Bayanlar gelmeye başlamış.
Şimdikten alıştı da. Kameraya bak.
Buradan buradan yasmak yasa gelmiş de.
Kendi aynı öyle gene temiz gibi.
Elbise yok ya.
Elin acır, elin elin.
Yuttum çok şükür. Dışarıda mevlüdümüz okunuyor. Kur'an'ımız okunuyor. Ben de çocuğu uyutmaya geldim.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Allah kabul etsin Altınala tekrardan.
Eee ya ya. Başlayın çektik ama araba aşağıdayım. Ah Allah'ım. Lokantacı Murat'ın kızı da benim gelinim.